Arkadaşlar merhaba. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Gelen yok gibi.
Sanki yukarıya gelen oldu kanka. Scar var burada.
Scar alayım.
Marked a location.
Yakında biri yok gibi. Dalıyorum. Buraya gelmemişler.
Fişek buldum.
Belki yukarıdadırlar. Muhsin var burada.
I got supplies.
Yok. Dürbün yok.
Bir şey atmaya gidebiliriz.
Bakmayalım mı buraya?
Bakalım. Daha 2 dakikamız var gerçi değil.
Temiz gibi burası.
Hı hı.
Bak burada 6x var.
I got supplies.
Sen kullanmayacaksın.
Bende var bir tane.
Hı.
O Mosin'i de al istiyorsan.
Yok ki.
İyi, ben araç bakıyorum.
Sevmem. Var ya motorla geldik ya.
Ya motorla sıkamıyoruz ya. Şurada buggy magi bir şey varsa.
Hemen uçağa gideceğiz zaten ya. Şey atacağız.
Tamam.
Fişek atıyoruz. Dikey istiyor mu?
Olur.
Oğlum.
Uzun şarjör var. Lazım mı?
Sağda. Yok yok.
Tamam, attım o zaman.
Sağda evler var ya, orada atarız.
Tamam.
Küçük tek katlı.
Ne soldan silah.
Aa bak bunlar gerçek adam olabilir ha.
Sahil tarafından sıkıyorlar ya, sanmıyorum.
Evet evet. Yok kanka oraya atlayan oldu dedim ya.
İyi de oradan ne silah bulacaklar ki?
Oraya herhalde.
Ev yok, bir şey yok.
Oraya bot taklidi yapıyor olabilir kanka şu an. Seni görüp. Dikkatli ol.
Bot bu ya.
Tamam.
Taklit yapmıyorlar. Bildiğin gerçek bot.
Taklide gerek yok diyor. Orijinali.
Dikey atabilirsin. Buradan buldum dikey.
Tamam.
Ah be, taşa çarpmasaydı güzel atlardı.
Taştan doğru uçayım dedim de uçamadım. Takıldı. 4x var kanka burada istersen.
4'e ihtiyacım yok şu anda.
Tamam. Ben geldi drop'ı. Çok bekletmedi biz. Ama bileşim yok ha. Adam göremedik.
Dur şimdi gelirler. Görürüz.
Bot gelir. Buraya gelirsin. O yeni silah var kanka. 8x var bir de.
Almıyor musun sen 8?
Var bende ya. AWM çıkmadı.
3'e attım.
Hayır. Gidelim. Yok gerek yok.
Şurada araç var. Bu araç spam mı?
Marked a vehicle.
Tamam alalım onu. Kasıyor. Spam değilmiş o araç.
Döndüm.
Oha.
İsme bak isme.
Ney? İsmi ne?
Evet, bayrağı mayrağı hiçbir şey yapmamış. Bir şey var galiba bunda.
Yedi bir tane.
Bayağı da uzaktan sıkıyormuş ya.
Şu ağaçta.
Marked a location.
O da yedi. Bir tane daha yedi. O baygın. Bittiler. Bakacağım mı gidelim mi?
Bakalım onlara.
Tamam. Ulan motora binmiyor ya.
Arabayı ne güzel biniyor.
Evet. Hayır bir de motorcuyu motora binemiyor.
Hı. Bunlara da fişek varmış ha. Groza mroza çakmışlar.
Evet. Bak buraya gelmişler arabayla.
Marked a location.
AVM'si var.
AVM'si var demek bizi vuramadı. Sana da helal olsun. Hadi gidelim. Hmm.
Orada arabam var. Burası dolu olabilir. Araç geldi.
Araç geldi. Şimdi geldi. Hay ananı ya. Hay. Sağımda kanka, sağımda. Helal. Helal be kardeşim.
İyi geldiler.
Şimdi iyi aldım.
Ulan dolu olabilir dedim, adam geldi.
E ya. Felaket tellalı gibisin.
<laughs> Kasıyor.
Kasıyor. Ha yine yaraç geliyor. Yedi. Aa nasıl bayılmıyor lan?
Dikkat et. Güzel sıkıyor adam.
Ben de sıktım ama bayılmıyor.
Kırmızı binada mı?
Hı hı. Şuradan baktı en son ama.
Marked a location.
Canını topla, bir daha bayarsan basarız.
Tamam.
Ya da riske atmayalım. Sağdaki sarı binayı oynarız.
Tamam.
Biri üst katta, yine biri alt katta.
Daha, daha göstermez herhalde bunlar.
Keskin nişancıları varsa bakarlar da.
Yok herhalde kanka, hiç denemedim kesin.
Evet. Yo, bazen öyle yapıyorlar. Bilerek sıkmıyorlar. Böyle açık göster diye.
Açıktayım şu an.
Kapıyı açıp kapatıyor.
Alan dışlar.
Ne bagileri var.
Yine bir kasma var.
Hiç riske atma kanka.
Ben arkama bakıyorum. Onlara bile bakmıyorum şu an.
Bakıyor pencereden.
Hangisinden baktı? Ha, gördüm.
Üst.
Kaçtı geri.
Aynen.
Atlayacaklar. Buggy'ye binecekler herhalde. Bakıyor mu hala?
Yok yok, aşağıda. Çalıların arasına sıktım.
Ha, araçla geldi biri.
Nere?
Onu almaya. Onu almaya geldi. Gitmiş biri.
Marked a location.
Çıkacaklar şimdi.
Bu taraftan geçmezler. O yolda giderken güzel açı vardı da. Spreyi tutturamadım.
Ben yedirdim şurada. Tam şu noktada ama düşmedi.
Marked a location.
Bir iki tane benimki de denk geldi ama güzel güzel gitmedi mermiler.
Belki de bir ona bir ona geldiyse.
Olabilir.
Bunlar çıktı bence.
Onlar herhalde göstermiyor araç. Hı hı. Ama nereden gittiler? Daha korkuttuk mu?
Kanka büyük ihtimalle şu tepenin
O kadar.
Marked a location.
arkasından sağa döndüler. Alana girecekler.
Bunun benzini yok. Şurada araç var mı? Araç yok. Öbürleri araçla gelmiş, ona bakalım. Aynen.
Alana kadar girsek yeter.
Var var.
School'un arkasındaki evler var ya, oraya oynayalım. Bir arkadaki kanka. Umarım dolu değildir. Şurası.
Marked a location.
Bombayı ben attım.
Sen mi çektin bombayı?
Ben attım ben. Son 11. Şu taraftan geçebilirler.
Marked a location.
Eğer çıkmadılarsa.
Evet, çıkmıştır diye çektim.
Verdi alanı. Pochinki. Kanka kilise var ya, kiliseyi al arka taraftan.
Haydi.
Kiliseden rahat oynarız.
Aa buggy bak tek.
Gördüm.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Akrep. Ne alem.
Zaman kaybetmeden gidelim hemen. Şu ev dolu olabilir.
Marked a location.
Mazot bitmiştir ha.
Güzel, iyi yerde bitti. Arkamız dolu olabilir. Kiliseden çok göstermeyelim. Bir bakalım adamlar nerede. Şu evler biraz gözümü korkutuyor.
Marked a location.
Bak şurada araç var.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Gitti. Arkaya doğru gitti. Şuraya gitti.
Marked a location.
Gördüm tepede.
Bugi.
Orada turuncu araç var.
Marked a location.
Turuncu araç var.
Pochinki boş galiba. Drop düştü önümüze.
Marked a location.
Alayım ben onu.
Tehlikeli yerde ama.
Kask çek. O bir tane drop varmış. Tam burada iki tane drop yan yana.
Alanın tam ortasındayız.
AWM var kanka.
AWM almayacağım kanka şimdi ya. Riske atmayacağım. Oraya inmek istemiyorum.
Tamam. Tamam.
Baksana Pochinki'den hiç silah sesi gelmiyor. Varsa bir takım vardır burada.
Ve çatışıyor ama nerede çatışıyor?
Son 4 kaldı. Uzaklar işte, onu diyorum ya.
Uzakta mı?
Bir takım uzakta, bir takım Pochinki'de büyük ihtimalle.
Oo kastı şimdi geliyor kanka. Kim geliyor? Bir yerden geliyorlar.
Şuradan gelemezler. Burası alan dışı.
Marked a location.
Buradan da girebilirler. Niye giremesinler? İşte adam için. Bunun içinde araba var lan.
Marked a vehicle.
Gördüm. Dedim ya bir takım Pochinki'dedir diye.
Ama adam hiç göstermiyor.
Belki doludur orası.
Niye sıkmıyor bize? Açıktayız.
Çok açıkta kalma da. Adamı gördüm.
Nerede?
Şuraya girdi, çok yedi.
Marked a location.
Tek galiba o.
Var sis attı.
Güzel. Çok güzel.
Tek değil mi?
Arkadaşına gidecek. Büyük ihtimalle.
Nerede arkadaşım?
Şu evde.
Aa, arkadaş orada lan.
Marked a location.
Evde oluyor.
Araç geldi.
Kanka eve gösterme, eve gösterme, arkamız dolu. Gitme oraya, oradan ev görür seni. Eve bakıyorum ben. Teksin orada. Arkadaşını kaldırdı.
Marked a location.
Sağ tarafa gösterme. Yerin çok kötü. Buraya gel kanka.
Tamam.
Seni koruyamam oradan. Çatıya yattı. Adam çatıda.
Mavi evin içinde mi?
Evet evet.
Tamam.
Çatıya yattı.
Ulan nasıl bayılmıyorsun sen?
Yedi bir tane.
Öldü mü lan? Yok.
Şunun arkasında.
Marked a location.
Biri sıkıyor onu.
Yandan sıkıyorlar. Kiliseye yaklaştı biri. Baygın. Hadi be, beni bayılttı.
Geliyorum sana.
Bana gelme, adam oyna aşağıda.
Aşağıda mı?
Hemen karşına çıkacak. Alırsın. Yere yattı orada. Sağında. Kanka hemen gelirsen.
Gel gel. Bir arkamızdaki kaldı.
Kanka aşağısı sıkıntı.
Ha böyle kal. Böyle kal. Arkamdaki sıktı ya ipi.
Sıkar. Adam açılmış, o açılanı görmedim ben.
Ha, aşağı atladı.
Evin içinde yatıyor.
Böyle atladı atladı. Oo çok geri kanka. Bas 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 bas. Bas.
Helal kanka.
Oo.